Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar 24.500 kupa olacağım. Ve arkadaşlar kulübe katılmayı unutmayın.
Olabilir miyiz? Olur.
Bakın kulüpte bunu yapanlara terfi de veriyorum. Aynı şekilde yapmayanlara da böyle levele düşüyor. Katılın, bunu oynayın ve terfi alın. Hem aynı şekilde burada bitirelim. Böylelikle çok fena hediyeler geliyor. Bak tamam, hadi başlayalım.
Of. Oha lan, şansa bot çıktı.
Çıkar oğlum, düşük kupayız. Hop.
Adamlar bizi öldürürse bir yandan fena olur.
Ben öleceğim ha. O kadar bot falan dedik de. Emre sana bir şey söyleyeceğim. Şu dolgun canlanma şeyi dolarsa, ultisi dolarsa bana atar mısın?
Atarım. Ama doldurmam lazım ilk önce yapmak için.
Hop. Tıktı. Demedi lan.
Er lan. Gel.
Emre at. At lan.
Atacağım yerin.
Sen oynayacaksın dolgun. <laughs> At at.
Abay bunu atayım.
Atmayacağım ki bana. Atmayacağım ki bana. Biri gol atacaksa o kişi benim. Hop. Ya. Golümü çaldı. Şerefsiz.
Sen benimkini çalmıştın. İntikam.
Ne zaman? He şey, kupa katarken yüksek kupa değil mi? Bibi falan katarken.
Evet. Hatırlıyorum onu.
Öyle şey oluyor ya arada. Hadi alır var.
Aynen. Kesinlikle bilerek değil yani.
Yok yok, yanlışlıkla. Oo, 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 oo. Adamlar bot değil bu arada. Özellikle şu şey. Emz bot. Willow bot değil. Onu diyebilirim. Diğeri bot olabilir. Ay Crow yani.
Ne oğlum, adamlar gol attı ya.
Peki Emz bot değil deyip Emz ölmem.
Ya. Hayır. <laughs>
Ahem. Bekle bekle bekle. Biri çıksın. Hop. Ya Emre öldürmeseydin keşke bari. Tam doğduk ki tekrar. Tamam.
Bilerek attım. Öleceksin diye. Ya hayır hayır hayır.
Arkadaşlar. Tamam gel lan buraya. Gelme lan Crow. Gelmeyin üstüme.
Bu maçı çevirmemiz yok mu?
Allah.
Tabii ki de yok. Nereden bildin?
Evet, oğlum. Willow fena.
Sadece Willow değil, Crow ve Emre falan. <laughs> Oo, Crow boş ulti kullandı. Çe. Emrecan, Emrecan, Emrecan.
Abi can vereyim, ölüyorum ben ölüyorum. Ya Surge
Lan ne yapıyorsun Surge kardeşim benim. Bizim Surge bottur nokta.
nokta PNG attı.
Evet.
Hemen dog değil.
Hayır hayır, böyle güzel. Bak bu maç kaldı zaten. Al dog'u. Ya neyse. Devi golü atıyorduk da ondan sonra Willow.
La olmuşumuz yaptı azıcık.
Niye hepimizin canı 4200 lan? Yani sizin ikinizin öyle, benimki 3700.
Oyunun başlarında öyle oluyor çünkü. Ondan olabilir mi?
Yok kalkanın yoksa hep böyle. Bak bak bak.
Beleş gol.
Parla beyaz ve kırmızı.
Ya.
Gol attım. Devam ki. Hop şurada biri. Çık değil, yokmuş. Emre hop hop hop. Emre at. Ya golü çalacaktım. Niye ateş etmek ki? Ve arkadaşlar olduk.
Hadi. Ne kadar oldu?
24.500 oldum.
24.500 ama LF 25.000.
Olsun, onu da geçeceğiz. 24.503 kupa. Ve 300 altınımı aldım. 850 altınım oldu. Nerede işime yarayacaksa. Emre biraz da yüksek kupa oynayıp videoyu kapatalım ha. Nasıl fikir? Ben Jack'i aldım.
Neden olmaz?
O kadar yüksek.
Oğlum
O kadar yüksekten bahsetmiyordum kanka.
Ah.
Başla.
İlla bunu takacağız mı yani?
Ya Dino ol ya Leon ol, fark etmez. Tamam başladı.
Yani en azından 6 2'ye yeter bana. Hani. Oh tam Dynamike var. Okey. Rahat.
Of.
Ve hepimiz hiper şarj yalnız.
Cidden. Oğlum at bana. Sen oynayacaksın, oyuna tüküreyim ben ya. Emre attım sana topu.
Ben pas attım.
<laughs> Ne yapsaydım kanka?
Lan! Lan! Fake attı. Vur bari.
Attım ileri. Koşuyorum. Vallahi koştum. Vallahi koştum. Koştum koştum koştum. Ve
Atarsın. Hayır ya.
O kadar gol olacağına inanmıştım ki. Ben önce ben yalnız.
Mal. Ya.
Spike mı?
Ay şansa benim üstüme attı ya. Adam şansı var harbiden.
Aç hiperi aç, hiperi aç. Dayna Dayna hiperi aç. Dayna Dayna.
Atamadım al.
Check me like a no one watch. Aldım ben ikisini de.
Oha.
Hop vallahi koştum, vallahi koştum.
Ben
Boşa aksım gitti ya abi, bu ne ya? Hiledir aga, net hile.
atma birader.
Bakın hiperim var şimdi, bir tane adama vursam ultimle dolacak, hiperimi kullanacağım.
Ya.
Gel lan buraya gel. Hepsi kaçıyor ya.
Allah Dyna'nın hiperi.
Bu maç sanki gitti gibi he. Değil mi? <gasps> Boşa ulti kullandırdı bana. Fark etmez.
Senin açacağın hiperin de sana da.
Fark etmez.
Allah Dino geliyor.
Aha öldü. Al, at. Hop. Al. <laughs>
Ya ölmeseydin ya o iyiydi.
Hiperi açtı bu Dyn artık. Heh. Koştum vallahi koştum vallahi koştum koştum koştum.
Dynamite senin açacağın hiperin de ta.
Pu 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 öldüm. Ya aga ya, bizi çok fena kandırdılar ama.
Ha, ben Dino değilim. Ay ben Leon değilim.
Bir el daha girebiliriz bence. Sen Dino ol, Dino.
Ben Dino. One Trick Dino. Bak burada bence şey daha iyi. Dinamit atlayışı ama neyse boş ver. Dinamit atlayışına çok gerek yok.
Ama onu yapmak için yetenek lazım, anladın mı?
Evet. Bende o kadar çok yetenek yok. Olsa ne olmaz.
Hayır, sende yetenek de yok.
Ya pasın güzelliğine gel. Ama tabii atamayınca gelen pişmanlık olmasın.
<laughs> Gol. <laughs> Atamayınca gel.
Ama sonra atamayınca gelen pişmanlık olmasın. O.
Atamayınca gel pişmanlık. Tekrar koştum. At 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 bana at bana at. Lütfen bana at.
Bom.
Tu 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 tu.
Maçın adamıyım muhtemelen. Yok sen.
Bak burada ben topu attım, onu aldım ya, o yüzden herhalde beni koydular. Çok hızlı bitti. Bir el daha, bir el daha, bir el daha, bir el daha.
Tamam tamam tamam. Ama kap mı girseydik?
Hayır hayır, böyle daha iyi.
Şu Dyna'yı bir tekrar 700 yapayım da. Düştü. Ya oha oğlum bu.
Karşı takım harika değil.
Ha, aynen.
Değil aga. Koş al topu.
Bak, iki vuruşta aldım.
Koş al topu alsaydı keşke sen biliyor musun onu alacağına. Hemen çık hop. Harika.
Ama atamazsan gene pişmanlık olmaz inşallah.
Hop. Oldu bile.
Oğlum hiperim oldu lan.
Al.
At. Ya at şunu o.
Golü, golün güzelleri şaka mı?
Yok.
Yok. Dı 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 dı.
Açtım.
Ya oğlum niye ölüyorsunuz bu kadar hızlı?
Ya o kadar hiper açtım. Yani atamasaydım sövme point geliyordu.
Nita. <laughs> Gelseydi. Tekrar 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 tekrar.
Ve ben de 21.900 oldum.
Harika. Hadi tekrar bir el daha.
Yeni arayacak bilmiyorum. Adamlar iyi. Ve tam bize fake var.
Af yendik biz bu maçı.
Ama bas sıkıntı.
Ama sen ne yapacağını biliyorum.
Özellikle Baz Edgar. Ya Feng!
Yok daha ne yapacağım bir tık.
Ya Feng mal ya. Feng mal değilse ben de ne olayım?
Ne ol?
Ha, var. Hayır.
Hayır.
<laughs> Tuttu.
Yanlışlıkla aks bastım orada. Ona üzülüyorum şu anda. Keşke basmasaydım.
Neyse adam korkarak atmasaydı. Ama senin de vur.
Ölün lan.
Hayır.
Deli gibi hasar vurdum da ölmediler.
Ya bak.
Aha. Aha.
Ya oğlum sen kafayı mı yedin biraz?
Evet nereden bildin?
Al. Al koş. Ya sen ne ara...
Bastım ipere. Hop.
<laughs> At at lütfen at.
<gasps> Çık git ya. Çık git boz ya. Heh gol. Orada çok iyi bir hareket yapıyordum da.
Oha. Olmadı.
O baz yüzünden.
Fail. Fail oldu fail.
O baz yüzünden hem de hepsi.
Ya aga bas senin yapacağın bazla.
Aga baz aldım, beni buz gibi dondurdu.
Orada adam var.
Çipi.
Öyle yokmuş.
Ya dondum aga. Bu ne ya?
Ya oğlum bu ne? Harbi bu ne? Ya oğlum!
Bum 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 bum.
Ya ilk golü yedik mi be?
Çok saçma bir şey yaptım. Katılıyor musun?
Aa, aa ya!
Hayır. Bekleyin.
Ultim boşa gitti.
Olsun, sıkıntı değil.
Hayır.
Öldüm. Eşref abi lütfen dur bir bum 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 bum.
<laughs> Oh be! Hayır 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 hayır. Oh be doğduk.
Bir olsun. Al şunu, al şunu. Al şunu. Ah. Emre at.
Gidiyorduk.
Emre at bana. Tamam, kimdeyse sıkıntı değil. Dı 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 dı.
Tekrar 700 oldum.
Çok iyi oynadık be. Yine.
Uf,
Neyse o zaman bu videodan bu kadar. Değil mi?
evet bu kadar olsun.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.